Kombi kullanımı. Kombinin burada basınç saati var. Her zaman böyle 1 ile 2'nin aralarında olacak. Eğer bu dibe düşene kadar, yani 1'in altına düşene kadar görmezseniz kombi durur, arıza yaptı zannedersiniz. Bu ibreyi ayda bir iki sefer kontrol edin. İbre 1'e düştüğünde alttaki şu mavi musluğu sola doğru 3-4 tur çevirip bir gözünüz ibrede oluyor. İbre hareket etmeye başlıyor. 2 ile 1'in ortasına geldiğinde geri sağ tarafa doğru kesinlikle kapatıyorsunuz. Buradaki vanalarla işiniz yok. Elektrik şartelini ellemeyin. Gaz vanasını ellemeyin. Kağıdı orada. Ekrandaki düğmelerimizde soldaki düğme çeşme işareti var. Bu düğme musluk suyunun sıcaklığını ayarlar. Bakın düğmeyi çevirdiğinizde ayarlıyorsunuz. En yüksekten en düşüğe. Şurada off yazısı var. Buraya getirdiğinizde kombiyi kapatmış oluyorsunuz. Diyelim ki açtık. Tam ortaya alıp bırakıyoruz böyle 42-43'lerde bırakıyorum ben. Sıcak su yeterli oluyor. Bunda çok işiniz olmuyor. Bu düğmede petekleri ısıtan düğme. Bu düğmeyi çevirdiğinizde de ekranda onun değerlerini görürsünüz. Bakın düşürüyor 30'a kadar, 80'e kadar yükseltiyor. Yazın ne yapıyorsunuz? Kalorifer kullanmak istemediğinizde bu düğmeyi güneş işaretine getiriyorsunuz. Kaloriferi kapatmış oluyorsunuz. Yazın kesinlikle bu düğmeyi güneş işaretine getirin. Kaloriferler boşa çalışmasın. Çevirdik, çalıştırdık. Bu düğmede reset arıza düğmesi. Doğalgaz elektrik kesintilerinde cihaz arızaya düşebilir. Öyle durumlarda reset tuşuna bir saniye basıp bırakıyorsunuz. Cihaz düzeliyor.